Herkese merhaba arkadaşlar, bakalım güzel arkadaşlar, efsane lokasyon evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombilere karşı sığınakta arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız. Bugün yanımda koronavirüsüne kapılmak istemeyen Berkay var. Kanka hoş geldin, ne haber?
Kanka hoş bulduk. Bayağı iyiyim. Bak arkadaşlar, eğer video like atmazsanız koronavirüsüne kapılır bu zombilere dönüşürsünüz ya. Bu kadar söylüyorum.
Aha. Evet arkadaşlar, video like atıp kanala abone olun. Berkay'ın arkadaşlar son günlerde ettiği dualar kabul olmaya başladı. O yüzden arkadaşlar lütfen video like atıp kanala abone olun. Berkay da size dua etsin. Kanka et bakayım bir. Hadi bakayım sen bir.
Arkadaşlar bakın, inşallah videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açan kişilerin hem kendisi hem ailesi hem tanıdıkları hem sevdikleri, böyle bütün herkes inşallah bu virüsten uzak kalır ve yavaş yavaş böyle ülkemizden de gider.
Evet arkadaşlar, bu arada sizlere de tavsiye, ellerinizi bolla sabunla yıkayın. Her neyse hadi bakalım kanka, şimdi başlayalım. Bu arada video like atıp Kanka yine geldi.
Kanka yine geldi değil mi o seri?
Şimdi arkadaşlar biz yeni bir tane seriye başladık. Bu arada bunun zombili değil de başka bir versiyonunu istiyorsanız kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz. Hem de like de atabilirsiniz. Kanka lav yapma istersen, çünkü ev odun. Etkilenir mi?
Ay doğru, sıçradı mı direkt?
Evet sıçrar ama şey yapabiliriz Berkay. Neydi? Su yapabiliriz kanka. Ne diyorsun?
Tamam.
Şöyle hop şu taraflara. Tamam şöyle ben bir kazayım.
Asitli sudan koyuyorum.
Aynen Vader mıydı? Dur şöyle değil.
Şu ya.
Aynen ondan.
Fake water.
Şöyle mi yapacağız yoksa şöyle mi? Ha tamam şöyle. Tamam kanka ben şey yapıyorum.
Aynen.
Sen de istiyorsan bana
Komple su çevireyim mi yoksa önde mi dursun?
suyu komple çevirelim istersen Berkay. Ne diyorsun abi?
Tamam, daha güzel görünür.
Aynen daha güzel görünür. Bu arada arkadaşlar hani biz 100.000 aboneye yaklaştık falan diyorduk ama harbiden arkadaşlar yaklaştık. Hiç fark etmeden yaklaşıyoruz. 60.000 abone olduk arkadaşlar. Son 40.000 abone kaldı.
1000 abone falan.
Evet arkadaşlar, herkes lütfen abone olmayı unutmasın. Lütfen arkadaşlar herkes abone olsun. Hadi bakalım gücümüzü gösterelim. Şimdi kanka bunları yaptık. Şimdi bize ne lazım abi? Korumak için başka başka yöntemler lazım. Ne lazım abi? Bak.
Kanka örümcek ağ ya.
Abi örümcek ağı evet ya. Örümcek ağı evet doğru. Doğru. Ama şu kapılara aynen şuralara koyalım. Ama dur şu iki girişi boş bırakalım. Şurayı da şöyle.
Aynen, oraları boş bırak.
O zaman şuraları da örümcek ağı yapalım arkadaşlar. En azından gelmeleri zorlasın. Şöyle. Tamam. Gayet güzel oldu ya. Baya güzel yaptım abi Berkay. Şöyle hop.
Aynen. Teşekkür ederim.
Tamam. Arkadaşlar her tarafı da örümcek ağı yaptık. Kanka o zaman güvenliği aldıktan sonra bir de birkaç tane troll yapalım. Ondan sonra içeri geçelim. Artık hafiften de gezintilere başlayacağız. Gel bakalım Berkay. Ondan sonra evet burası troll yeri olacak.
Troll yeri mi orası?
Buraya lav mı koyalım Berkay? Ne diyorsun? Buraya lav koyalım ben.
Portal Gun'dan bilmiyorum ki, yapabiliriz.
Ha dur dur. Lav yapalım. Portal gun'ı başka bir yapacağız. Şöyle. Şunları yapalım.
Başka bir yere mi yapalım onu?
Aynen. Bir dakika. Şimdi illüzyon alayım ben be. Şuralara belki çiçek koyar mısın? Dur. Gelincik.
Belli olsun diye, tamam.
Aynen. Şöyle. Şunlardan koy kanka sen. Ben de şöyle. Arkadaşlar bu taraflar burası. Şöyle hop. Tamam.
Dört tarafı kapandı. Dur bakayım, ben bir deneyeyim. Mesela bir tane zombi arkadaşlar. Biz şu tarafta bekliyoruz. Gel bakayım Berkay. Neredesin? Gel bakayım. Hop.
Allah.
Tamam, aşağı düşüyor ve lavlarla karşılaşıyor. Tamam, güzel güzel güzel. Tamam kanka, bunu da hallettik. Bir tane istiyorsan portal şeyi yapalım Berkay. Ne diyorsun? Yapalım.
Aynen onu yapalım. Güzel bir çukur az abi sen. Ben portalı buluyorum hemen.
Tamam. Onu da şu tarafa doğru kaçarsak diye yapalım. Andazit. Tamam. Arkadaşlar şöyle. O zaman şöyle şu tarafa yapalım. Kanka çukurda şöyle kazıyorum ya. Çok bakayım.
Kanka şu kılıca bak, çok havalı.
Oha. Böyle bir kılıç varmış lan. Neymiş? Potato. Aa şey, patates şeymiş Berkay.
<laughs> Evet.
Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunun seri yapmayı düşünüyoruz. Yani ne yapmamızı istiyorsanız bir sonraki bölümde. Enderman ise Enderman yazın. Zombi yaptık zaten. Başka ne olabilir arkadaşlar? Golem, Hulk. Her şey olabilir ya.
Yani evet.
Değil mi? Her şey olabilir.
Aynen.
Şöyle. Kanka şimdi dur portalı.
Herobrine.
Aa aynen, Herobrine falan olabilir. Dur portalı iptal edelim. Şura ve nereye yapalım?
Kapının ya.
O zaman şöyle yapalım Berkay. Bir dakika şöyle.
Yan koy.
Şöyle yan koydum.
Hı.
Dur bakayım. Şimdi bir tane zombi şuraya geçmeye çalıştı. Tamam ya. Buraya geliyor. Burayı iyi derinlikle yapmış mıyım yoksa bir kat daha ineceğim ya. Ne olur ne olmaz.
Yeterli ama biraz uzunluk belki. Bakayım şöyle.
Bir kat daha indim.
Bir tık daha şöyle uzatabiliriz.
Tamam. Şöyle uzatalım bakalım. Güzel. Güzel değil mi? Oldu. Her.
Bir de şuradan.
Ha, bu taraftan da kıralım. Şöyle.
Aynen.
Şu yerleri de yapalım. Burada çeşitli çeşitli troller yapacağız arkadaşlar sonradan. Şöyle. Tamam kanka.
Tamam bu kadar.
Şuraları da ben bir yapayım da ne olur ne olmaz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi kapışmaya başlıyoruz. Ama silahlarımızı falan alacağız. Kanka havayı da gece yapalım mı? Bir esrarengiz bir hava olsun.
Olur. Çok güzel bir ortam olur.
Tamam. Şöyle. Night only. Tamam. Game Mode 0'a geç bakalım Berkay. Game Mode 0. Gel bakayım.
Evin içinde değil mi?
Evet. Evin içine gel. Game Mode 0'a geç. Şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Savaş başlıyor. Ben de zombi oldum arkadaşlar. Video özel böyle bir zombi olayım dedim. Kanka ışığı açtım. Şimdi abi bizim bak şurada mesela bir tane eşya çıktı. Bakalım şurada bir tane mesela elmas kılıç var. İstiyorsan elmas kılıcı sen al. Şöyle atayım.
Burası nereye gidiyor?
Orası nereye gidiyor? Abi biz bu sığınağı hiç keşfetmedik.
Oo!
Ne var? Lan ne oluyor Berkay?
Çok iyi oğlum, burada silahlar var.
Bir dakika. Ölüyorlar. Zombiler ölüyor.
Aa, sokaklara mı yakalandılar?
Tuzağa mı yakalandılar? Bir dakika bakalım be.
Bilmiyorum. Setleri giy kanka, hemen gidelim.
Bekle. Yok yok, yakalanan yok galiba. Öyle görünüyor. Hayır yok yok. Gel bakayım Berkay. Aşağı in. Şöyle.
Ben aldım setlerimi, giyiyorum.
Tamam ben de setlerimi alayım. Shotgun matkan alayım. Tamam kanka şöyle. Bu arada yukarı katta da bayağı eşyalar vardı. Dur bakayım. Sen çıkma ha. Ben siz yukarı kata. Şöyle.
Tamam.
Şuradan. Kanka altın elmalarını aldın mı? Şöyle bakayım.
Hayır almadım.
Almamışsın, gel. Ben sana atayım. Al bakayım. Gel şu 7 tane attım sana. 7 tane bende var. Tamam. Kanka hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Gel bakayım. Oğlum buradan çıkılmıyor, çok uyuz bir şey. Hadi bakalım Berkay. 1, 2 ve 3. Çık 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 çık.
3.
Hadi bakalım arkadaşlar şöyle, Allah çıkılmıyor. Bir dakika. Şöyle çıktım. Gel gel sana gel Berkay. Hop.
Çıkamıyorum.
Bir dakika. Bu neden böyle uyuz bir şey?
Tamam çıktım.
Bir dakika. Ben kuleye çıkamıyorum Berkay. Neyse boş ver, kuleye çıkmayalım. Hop.
Dur ben çıkayım. Tamam çıktım ben.
Berkay tarıyorum ben. Kanka beni düşürüyorlar.
Kanka tamam ben vuruyorum. Öldü biri.
Geber geber geber. Abi bu sığınak çok iyi ya.
Kanka tuzağa bak tuzağa. Şşş. Açtığımız tuzağa bak.
Oha. Oha çok iyi. Gel gel hemen dışarı çıkalım.
Orada birileri var.
Hemen dışarı çıkalım. Gel bakayım. Şöyle. Hop arkadaşlar. Şu sürüyü kanka.
Assemble.
Aa dur. Dur lan. <laughs> Arkadaşlar şurada da bir tane sürü var. Şöyle. Şöyle gel bakayım. Arkadaşlar kaç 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 kaç.
Lan beni tuzağa düşürecekler.
Geri kaç.
Bak şuraya bak, şuraya enayilere bak.
Abi güzel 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 güzel. Zombi sürüsü olacak. Hop. Kanka. Oo çok büyük bir sürü var.
Güzel.
Dur dur. Oraya bulaşma, oraya bulaşma. Abi bu sürüyü ne yapacağız?
Tamam.
Uzaktan indirelim.
Bunları tuzağa çekelim. Tamam tuzak tuzak.
Aynen bunları.
Neredeydi? Şurada.
Oha. Berkay oha çok fena koşuyorlar. Kanka tuzağa çek.
Kanka gel getir buraya getir buraya getir.
Bunlarla baş edemeyiz. Bunlarla baş edemeyiz. Kanka bana bulaştılar. Gel lütfen gel. Şöyle.
Oğlum hepsi şu an bana bakıyor.
Arkadaşlar şöyle ben
<laughs> Tuzağa çekiyorum. Oğlum lan bana nasıl vuruyor bunlar?
abi bana da vuruyorlar.
Öldü.
Oha. Arkadaşlar vallahi çok fenalar. Çok fenalar. Şöyle. Hop bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Kanka artık öldürelim bunları. Şakası yok bu işin.
Tamam.
Şöyle. Öldür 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 öldür. Şöyle arkadaşlar bakalım. Hop. Hadi bakayım ben de sana yardıma geldim. Geberin lan. Tamam. Kanka geri çekil istersen biraz.
Güzel güzel.
Şöyle. Hop. Abi bunlar nasıl? Belki altın elmanı ya, altın elmanı. Şöyle.
Yedim yedim.
Suda da var.
Kekoları öldürüyorum.
Ha çukurda kalanlar. Tamam. Siz de geberin.
Sudaki geliyor.
Hop. Tamam bu da geberdi.
Tamam. 2 3 kişi kaldı.
Hop. Abi, voleybol oynayalım.
Tamam. Güzel.
Son ikiyle voleybol.
Daha varmış.
O daha var. Çat. Çat. Arkadaşlar ben mermimi değiştireyim. Berkay arkada da su var. <gasps> Kendi tuzağımıza düştüm.
Hayır.
Berkay. Ha sana tepe attım. Dur lan çiçekleri görmedim ya. Allah kahretsin.
Oğlum daha çok kişi varmış lan, bu ne?
Arkadaşlar şöyle sürü bitmiyor. Bitirelim artık Berkay. Şöyle.
Vuruyorum ben tam gaz.
Hop.
Bitti sayılır, bitti sayılır, bitti sayılır. Tamam, bitti.
Tamam güzel. Berkay şu sondakiyle voleybol oynayalım.
Aa. Aynen.
Voleybol. Gel gel. Voleybol. Şöyle. Hop. Al bakayım.
Voleybol gel buraya.
Sana sektirdim. Şöyle.
Sen de.
Hop. Şöyle. Sen de kanka.
Sen de, sen de, sen de, sen de, sen de.
Hop. Bana vur, bana vur, bana vur. Hop. Şöyle. Al bakayım voleybol topu ya. Bu arkadaşlar voleybol topu.
<laughs>
Hop. Şöyle. Hop.
Bildiğin oha havada oynuyoruz.
Çok iyi lan.
Çok iyi, öldü.
Neyse ölsün hadi artık.
Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Zombi sığınağından efsane bir şekilde kurtulmayı başardık. Sağda bir tane video var. Solda da kanalımız var. Hadi bakalım sağdan arkadaşlar şu anda bir tane video izleyin. Hadi bakalım soldaki kanalda bizim kanalımız. Lütfen arkadaşlar sağdaki videoyu izleyin. Tıkla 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 tık tık tıkla tıkla tık tık tıkla tıkla tık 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 tık. Hadi bakalım arkadaşlar görüşürüz.